Güçle boyun eğdirme. Ziya ULUSOY yazdı. Kuşkusuz güç kullanmanın en yüksek hali savaştır. İçte halkına, dışta ise hasmına savaşla boyun eğdirmek, tarih boyunca hakim sınıf ve devletlerin başlıca işi oldu. Kapitalist dünyada ise emperyalist ve bölgesel devletler, sömürge edinmek ve rakiplerine boyun eğdirmek için çok daha büyük çaplı ve gelişkin teknik silahlarla savaşlara başvurdu. Kuşkusuz kapitalizm ve özellikle kapitalist emperyalizm çağında askeri güç, ekonomik maddi temele bağlıdır. Amerika Birleşik Devletleri, savaş gemileriyle Karayipler boyunca güç gösterisini sürdürüyor. Venezuela'nın balıkçı teknelerini vurarak onlarca insanı öldürdükten sonra şimdi de petrol tankerine silahla el koydu. Maria Corina Machado'ya Nobel Ödülü verilmesi, Machado'nun ödülü Trump'a ithaf etmesi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri saldırısını onaylaması da Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri güç, savaş tehdidiyle Venezuela'da rejim değişikliğini amaçladığını gösteriyor. Maduro'nun, gelişkin hava savunma sistemleri ve araçlarını müttefiki Çin, Rusya ittifakından, geçmiştekinden farklı olarak sağlayamadıktan sonra, arka kapı diplomasisiyle uzlaşıcı bir boyun eğme tavrı gösterdiği söylentisi, dünya medyasında yayılıyor. Trump'ın yeni strateji doktrininin öngördüğü Amerika kıtasında yabancı güçlerin, yani rakiplerin, ekonomik ve askeri etkinlik elde etmesi önlenecek, Amerika Birleşik Devletleri'nin kıtada dayanakları güçlendirilecek hedefine uygun bir saldırı. Batı yarımkürede hakimiyet güçlendirme hedefine de uygun. Propaganda aracı olarak sunduğu dünya çapında ülkelerin iç işlerine karışılmayacak politikasına aykırı. Trump A B D'si, yeni belgedeki bu söylemle Amerika Birleşik Devletleri işbirlikçisi teokratik monarşileri, Avrupa'daki vatansever partiler dediği faşistleri, Siyonist soykırımcı iktidarı açıktan desteklemeyi hedefliyor. Biden döneminin bir dış ilişkiler yetkilisi, röportajında Trump'ın askeri güç tehdidi ve ekonomik, mali ambargo yoluyla boyun eğdirme politikasının etkili ve yararlı olduğunu överek destekliyordu. Trump'ın yeni belgesinde temel olmayan çıkarlar uğruna dünya çapında askeri faaliyetler ve mali yardımlar için hesapsız harcamaları gereksiz görmesi, içte Amerika Birleşik Devletleri halkına yönelik propaganda faaliyeti olduğu anlaşılıyor. Trump'ın Kanada'dan Grönland'a uzanan ilhak söylemi, savaş bütçesinin trilyon dolara doğru tırmandırması ve Pentagon'un bağlı olduğu bakanlığın adını doğrudan Savaş Bakanlığı olarak değiştirmesi, NATO'yu Avrupa dışı ülkelere açmayı öngörmesi, Çin'le rekabeti tırmandırma ve Asya-Pasifik bölgesinde askeri varlığı güçlendirme politikasına devam etmesi. Orta Doğu'da İsrail savaş makinası aracılığı ve destekle yeniden hakimiyetini güçlendirmesi bu gerçeği gösteriyor.
Trump'ın Ukrayna Savaşı'nda barış öneri ve çabası, Rusya'yı Çin'den kopararak Çin'e karşı yoğunlaşma stratejisinin bir gereği olduğu anlaşılıyor. Tekrar Karayipler'deki savaş tehditine dönersek, askeri abluka, korsanca saldırıların savaşa dönüşüp dönüşmeyeceği net değil ama muhtemelen savaş tehdidi ve kısmi savaş saldırıları, içerideki zayıflamayla birleşerek rejimin Venezuela oligarşisine devredilmesine yol açacak. Maduro'nun Bolivarcı kesimi de oligarşi yanında palazlandıran politikası, Chavezci çizginin oligarşiyle uzlaşmasının bir sonucu olduğu gibi, halk nezdindeki desteği de geriletti. Chavez'e A B D'ci askeri darbeyi, milyonların eylemli desteği yenilgiye uğratmıştı. Şimdi, Latin Amerika milliyetçiliğinin bunu sağlayamayacağı görülüyor. Trump A B D'sinin Batı yarımkürede yeniden kesin hakimiyet sağlamak ve buna dayanarak stratejik düşman Çin'i hedefleyen askeri, ekonomik rekabetinin yeni savaşlara yol açacağı net. Askeri güç tehdidinin gerçekleştireceği kısmi savaşlar, bu yoldaki öncü tehdit ve depremler. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu tehditlerle sağladığı devasa haraçlar ve yeraltı, yerüstü zenginliklerine rakipleri zararına el koyması, içeride halkın yoksullaşması ve hoşnutsuzluğunun artışını engellemeye yetmedi. Dışarıda da halkların haklı öfkesini büyütüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri güç tehdidi, sertleştirdiği ticaret savaşları ve yol açtığı, yol açacağı savaşlara karşı mücadele, her ülkedeki sınıfsal ve anti-faşist mücadeleyi güçlendirmek yoluyla güvence sağlayabilir. Milliyetçi burjuva söylem de Çin, Rusya ittifakının ehveni şerliği de bu güvenceyi sağlayamaz.